Günaydın, hoş geldiniz. Kahvaltıyı hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün böyle yer sofrası yapalım dedik. Çünkü uzun zamandır yerde yemek yemiyorduk. E, sofram da yok. Böyle şimdilik böyle idare edelim. Mira da bazen böyle yerde yemeği çok seviyor. Şöyle taze soğanlı yumurta yaptım. Gerçekten tadı efsane oluyor. Denemeyenler varsa mutlaka denesin. Sucuk kızarttım. Bizim sevdiğimiz kahvaltılık zeytin sos var. Onu döktüm. Kahvaltılıkları da çıkarttım. O zaman bize afiyet olsun. Yer sofrasında yemek yiyince insanın iştahı daha da bir artıyor. Şöyle güzelce bir kahvaltımızı yapalım inşallah.
Uçak uçtu, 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 uçtu. Mira'nın ağzına kal.
Dün akşam halıyı serdim arkadaşlar. İyi ki almışım. Gerçekten holde çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Gayet güzel görünüyor ama mutfağınkini sermedim şimdilik. Çünkü birazcık sanki dar geldi. Mehmet hani dolap yapılınca tam olur dedi ama bilemedim. Bir bu akşam da düşüneyim, olmadı. Yarın geri getiririm diye düşündüm ben de. Şimdilik mutfakta eski halıyı kullanıyorum. Yani dar derken aslında mutfağa daha geniş halı düşünüyorum arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Yani daha geniş olursa mutfağı bence daha iyi kaplar. Bakalım bir düşüneyim de. Annemle konuştuk. Dedi ki hani artık çok halı halı olmasına gerek yok. Sonuçta evde küçük çocuk da var dedi ama anneme genelde kararsız kaldığımda söylüyorum. Bakalım bir düşüneyim. Şöyle kahvemi içtim. Birazcık dinlendim arkadaşlar ben de. Böyle sessizlik bana huzur veriyor inanın bazen. Ee, bu arada marangoz beni yine ekti arkadaşlar. Gerçekten artık ben yıldım bıktım yani. Ee, en sonunda geçen hafta dükkanına gittim abinin. Dedim abi ya hani sen getirecektin hala getirmedin falan. O da dedi ki gösterdi. Rafları falan hep yapmış. Ee, yine doğalgaz kapağını da yapmış. Sadece onların dolapla, yani bizim dolapla orijinal kapaklarını sipariş vermiş. Dış kapakları. Onlar yeni yıl dolayısıyla ertelendi dedi. Hani siparişler gecikti dedi. İnşallah artık ümidimi kestim neredeyse ama yani bu hafta umarım gelir. Artık size de söylemek istemiyorum. Çünkü o kadar sıkıldım ki size karşı da yalancı çıkmak istemiyorum açıkçası. O yüzden bakalım bu hafta da gelir, ondan sonraki haftada gelebilir. Artık kısmet. Ustalarla uğraşmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Annem bana hep tembih ederdi. Bak Selma, ustayla çalışıyorsan parayı peşin verme, asla çabuk bitirmezler. İnanın biz parayı peşinle vermedik. Ee, yarısını verdik, yarısını da hani iş bitince veririz dedik. İnanın biz parayı peşin verseydik ustaları, ustayı göremezdik bile. E, maalesef ustalar, her usta için değil ama çoğu usta için bence bu şekilde ilerliyor. Bugün de benim bir planım var. E, Mineanne'nin doğum günü. Ona böyle güzel sürpriz yapmak istiyorum. Çünkü inanın ben şu anda çalışıyorsam Mineanne sayesinde çalışıyorum. Annem biliyorsunuz kalp e, rahatsızlığı oldu. Hani kucağına Mira o zaman küçükken küçüktü. Onu sekiz aylıkta hani alamıyordu. Çok zorlandı arkadaşlar.
Hem kalp hem şeker annemi çok zorladı. İnanın ben de hani şaşırdım, annem nasıl bu kadar güçsüzleşti. Hani kadın resmen Mira'ya bakarken çöktü. Yani ben de hani bakıcı İstanbul gibi bir yerde bakıcıyla mümkün değil yapamam. Yani ona güvenmem, yani nasıl bakacak? Benim için her şeyden önemlisi sevgiyle bir kişinin çocuğuma bakması. Hani Mine annem şu an bakmasaydı belki ben istifamı vermiştim. O yüzden hani ona çok çok şey borçluyum bence. E, Mira'ya inanın kendi, hani Mira beni annesi olarak görüyor, babaannesini de annesi olarak görüyor. İlk başlarda babaannesine anne diyordu, sonra işte alıştırdık hani babaanne babaanne. Onu ikinci annesi olarak görüyor. İnanın sabah gidiyoruz mesela oraya. Hemen o kadar hevesli ki hani e, hep dört çocuğu, dört erkek çocuğu var. Hiç kız çocuğu e, sevgisi olmadı. Hani ilk kez Mira da tattı. Hemen saçlarını tarıyor, süslüyor, elbiselerini böyle şık şık giydiriyor. Yani çok gözüm açıkçası arkada kalmıyor. Mesela biz o kadar hani her gün gidip geliyoruz maşallah. Şeytan kulağına kurşun. Hani bir kere birbirimize of demedik. Yani onun inanın hani benden bir gelin olarak hiçbir beklentisi yok. Tek beklentisi aile içerisinde işte Mehmet, Mira, ben huzurumuz. Hani biliyorsunuz yoğun çalışıyorum. Hani ev işlerine de çok yardımcı olamıyorum. Hani hiçbir şey beklemiyor. Onu bile beklemiyor. O yüzden ben de ona şöyle güzel bir pasta ve güzel bir hediye almak istiyorum açıkçası. Bugünün de onu mutlu etmek istiyorum. O, o şekilde ilerliyoruz. Biliyorsunuz hafta içi de çoğu günler ben çalıştığım günlerde Minanelerde yemek yiyoruz mesela. O diyor ki hani bir daha gidip eve gidip yemek yapma, yapıp veriyor falan. Gerçekten e, hakkı ödenmez. Çok teşekkür ederim buradan da. Ona dediğim gibi şöyle güzel bir hediye fikri var aklımda. Evdekiler de ona muhakkak bir şey yapar ama ben de ona güzel şeyler yapmak istiyorum. Bakalım Mira, Mira uyansın, ilk önce pazara gidelim arkadaşlar. Mira'ya pazardan toka almak istiyorum. Çünkü orada çok güzel tokalar var. Çok yakında pazar kuruluyor burada. Daha sonra pasta, hediye derken bakalım neler olacak. Şimdi dışarıya çıkacağız arkadaşlar. Mira'ya montunu giydirdim. Ben de üzerime montumu alayım. Sonra beraber çıkalım. Değil mi Mira? Ablalara, teyzelere öpücük at Mira. Teşekkür ederiz. Bunu da çantama koyayım dedim. Eğer sıkılırsa, bunalırsa. Evet, dede, değil mi kızım? <laughs> Yaşlıları görünce dede diyor. Dede. Peki bu ne Mira?
Bitti.
Evet, abisi. Bu ne?
Dede.
Yok bu. Arı değil mi?
Dede.
Arı ne yapıyor?
Arkadaşlar biz şimdi Mira'yla pazara geldik. Gerçekten burada o kadar güzel tokalar var ki inanın mağazalardan daha güzel. Bakın şöyle çilekli çilekli tokalar. Böyle gelmişken ben de Mira'ya toka alayım dedim. Çok güzel tokalar var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle unicorn konseptli. Çok güzeller ya. Şunlara bakar mısınız? Bayıldım. Gelmişken şöyle Mira'ya da alayım dedim. Dediğim gibi burada böyle çeşit çeşit tam aradığım tarzda tokalar var. Geçen hafta e, şunlardan almıştık mesela, çok güzel, çok memnun kaldık. Bu hafta da böyle güzel güzel tokalardan alayım dedim. Şöyle bakın. Çok güzeller. Şimdi pazarda çok güzel bir tezgaha denk geldik. Bakın şöyle runner'lar var beş lira, masa örtüleri var on lira. Burada da böyle yine masa örtüleri falan var. Fiyatları da gayet uygun. Şöyle bakalım, şöyle birazcık göz gezdirelim buraya da. Sürekli pasta aldığımız pastacıya geldik. Bakar mısınız? Yeni yıla özel çok güzel şeyler yapmışlar. Ben şimdi gördüm bu pastaları. Şöyle pasta çeşitleri var arkadaşlar. Şunlar küçük boy. Bunlar orta boy. Şöyle. Şunlar da e, daha geliyorum kızım. Bunlar da şöyle ekler tarzında. Burada da şöyle çok güzel doğum günü süsleri var. Hani ekstra mumun dışında şöyle alınabilecek şeyler de koyuyorlar buralara. Şöyle çeşit çeşit. Hemen şimdi size Minane'ye almış olduğum pastayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle normalde ben hep çilekli ya da muzlu ya da karışık meyveli alıyordum. Ama bu kez fıstıklı alayım dedim, değişiklik olsun. Çok da hoşuma gitti. Şöyle dış görünüşü de bu şekilde. Ee, birkaç da süs aldım. Şöyle iyi ki varsın yazılarından aldım. Poşetin içinde aslında olması lazım. Başka bir şeyler de almıştım. Heh. Şu e, sıfır bir de beş, aynen elli yazısından şöyle aldım. E, bunları da yine mumların arasına karıştırırız diye zaten mum da veriyor pastacı. Dediğim gibi buranın pastaları taze olduğu için buradan almayı tercih ettim arkadaşlar. Şimdi de almış olduğum hediyeye bakalım isterseniz. Kahve makinesi istiyordu. Bayağı zamandır istiyordu. Hatta marketleri kolluyordu. Acaba hangi markete kahve makinesi geldi alabilirim diye. Ben de hazır bulmuşken almak istedim arkadaşlar. Fakirin biliyorsunuz, fakirin ürünleri genelde güzel oluyor. Yani fakirin ben, benim memnun kalmadığım hiçbir ürünü yok açıkçası. Gerçi teknoloji de şans işi. Şöyle göstereyim sizlere. Normalde ben e, çarşıya gidecektim bunu almak için. Dedim ki ya şöyle BİM'e uğrayayım, belki vardır şansıma. Varmış arkadaşlar ya, gerçekten çok sevindim. Şöyle BİM'den aldım, garanti belgeli. E, evde deneyin, eğer sorun olursa hani gün içerisinde getirirsiniz, değiştiririz dediler. Rengi kırmızı zaten, e, kayınvalidemin mutfağına da bence kırmızı yakışır. Şöyle e, Tek elle çıkarabilecek miyim? Çıkaramayacağım. Bir çıkarayım, size net halini göstereyim. Hemen şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Benim dış görünüşü çok hoşuma gitti açıkçası. Gayet şık ve güzel görünüyor. Şöyle içi de bu şekilde. Tezgahta da çok fazla yer kaplamaz. Çünkü Minane'nin tezgahı dolu olduğu için böyle çok fazla da yer kaplamamış olur bence. Kaşığı da bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah o da beğenir. Gerçekten sade ve şık görünüyor. Şöyle pastayı ve hediyeyi aldım. Gidiyorum şimdi. Az önce geldim arkadaşlar. Akşam yemeklerini yemişler. Ben de şimdi çayları doldurdum. Şöyle mumları da yaktım. Hatta bir tanesi erimek üzere. O erimeden şöyle hemen gideyim. Bir güzel doğum gününü kutlayalım. Daha sonra da hediyesini veririm inşallah. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hepsini köpürtüyor. Hmm, çok güzel oldu gerçekten. Üçünü de köpürttü. Benim için önemli olan hepsinin köpüklü olması. Şimdilik böyle tezgahın kenarına koyduk. Saat şu anda bir buçuk, biz sekiz buçuk gibi eve geldik arkadaşlar. Mira'yı uyuttuktan sonra şöyle ben de uykum vardı, üşüdüm. Kalın bir şeyler giyineyim, uyuyayım dedim. Gerçekten uykusuzluktan titriyordum resmen. Mira iki gündür uyumuyor geceleri. Normalde uyurdu. E, sürekli böyle anne, anne, anne modlarında. Acaba diyorum iki yaş sendromuna erken mi giriş yapıyoruz? Neden bilmiyorum ama atak mı? Bakacağım muhakkak ne olduğuna, merak ediyorum çünkü. Normalde dediğim gibi gayet uysal, uykusunu uyuyan bir çocuktu. iki üç gündür birazcık böyle hareketli. Bu arada kayınpederim Minani beş taş almıştı. Ee, ona da çok sevindi o hediyeyi de. Benim hediyeme de çok sevindi. Hemen tezgahın üzerine koydu. Öyle güzel bir gün geçirdik. Ee, yarın da pazartesi biliyorsunuz. Haftanın ilk günü. Umarım her şey güzel geçer. Güzel bir hafta geçiririz. E, pazardan aldıklarımı da yarın gösteririm. Biraz geç oldu. Bir de denemeli bakarız. O yüzden yarın da pazardan aldıklarımı nasipse sizlere gösteririm. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.